Download Region Turkey. Ha, Türkiye'den indiriyorum diye. Belki de Türkiye vermiyorlardır lan artık hizmet. Şeyden indireyim onun yerine. Neresi var? Polonya, Molonya gibi böyle. Ha, Karkov'dan indireyim. Ver. Türkiye serverlarını kısmış olabilirler. Tabii. Aa, gerçekten Türkiye'ye hizmet vermiyorlarmış. Savaş, savaştaki Ukrayna'ya geçtim ve download hızımız arkadaşlar. Bak, bizim süper dünya gücü olan ülkemiz olan Türkiye'ye Steam'in verdiği download üçtü. Savaştaki Ukrayna'ya geçtim. Bak, savaş var. Zaten Rusya bombalıyor her gün. Rusya böyle şölün falan diye böyle alev atıyor herifler her gün. Heriflerden gelen download yüz dört. Bizimkisi gibi süper dünya ülkesi, dünyanın kıskandığı en güçlü, en büyük, en kaslı ülkelerden bir tanesi olan Türkiye'mizde iki ile download ediyorduk. Şuna bakar mısın? Bomba düşüyor heriflerin kafasına. Bomba bomba. Adamların kafasına bomba düşüyor. Adamların para birimi bir hala bizimkinden değerli tabii bu arada. Bunların hepsi tabii çok ciddi faktör. Dünya lideriyiz diye kıskanıyorlar. O yüzden kızıyorlar. Ah ah. Kıskanılmak çok zor. Aynen. Kurumuza göre download veriyorlar yani. Neyse, biz bundan sonra Suudi Arabistan'dan indiririz arkadaşlar oyunları.